Sevgili seyirciler merhaba. Sinem Şahinkaya ile Başarı Hikayeleri programına hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Ülger Rana Küllük. Kendisi oyuncu. Hoş geldiniz Rana Hanım.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Rana Hanım, öncelikle bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
Tabii bahsedeyim. <laughs> Ben Rana Küllük, Adalet mezunuyum. Oyuncuyum şu anda. Sonradan oldu. Kendi hayalim de oyuncu olmak küçüklükten beri. Başta annemin gönlü olsun diye adalet okudum. <laughs> Sonrasında kendi hayallerime döndüm, oyuncu oldum.
Aslında çoğumuzun bu şekilde ilerliyor değil mi kariyeri?
Evet, gerçekten öyle. Yani kimse mesela okula başladığında ben oyuncu olacağım ya da ben model olacağım demiyor. <laughs> Herkes de tüm ailelerde işte çocuğum doktor olacak, avukat olacak.
Evet. <chuckles>
Maalesef böyle bir durum var.
Maalesef. Ya da bir altın bileziği olsun, bir mesleği olsun.
<laughs> Evet, aslında doğru, gerçekten doğru.
<chuckles> Peki oyunculuğa kesin olarak nasıl karar verdiniz?
<laughs>
Ben bu yolda ilerleyeceğim, kesin olarak benim yolum bu. Nasıl bu fikre vardınız?
Nasıl vardım kesin olarak? Şöyle araştırıyordum zaten. Hani nasıl oluyor, ne oluyor ve şöyle çok yanlış bir durum oluyor. İşte kastlar, bazı ajanslar aslında hiç gerçekle <laughs> alakası olmayan.
Evet.
Bunları küçükken de zaten hep araştırıyordum. Sonrasında ben menajerimle tanıştım. O da bana çok yol gösterdi. Aslında onun sayesinde çok fazla şey öğrendim ben ve sektöre girmemde en büyük yardımcı olan bana odur. O şekilde.
Aslında bir oyuncu için belki de en önemli nokta menajeri değil mi? Doğru menajeri bulabilmek.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle.
Peki oyunculuk konusunda sizi en zorlayan olay ne oldu?
En zorlayan olay oyunculuk konusunda yani aslında belki de ben çok fazla sevdiğim için bana zor kavramı gelmiyor ya. <laughs> Hani mesela normalde sektörde derler ki bu işin en kolay yeri mesela ezberdir. Ben bir tek mesela ezberde bazen heyecandan belki de unuttuğum olabiliyor. Onun dışında bana zor gelmiyor hiçbir tarafı.
Aslında belki de sevdiğiniz için o zorluklar da size güzel geliyor.
Evet. Evet, muhtemelen öyle.
Peki ilk başladığınızda genelde şu durum oluyor sanırım. Yapabilecek miyim?
Hı hı.
Ya da yapamayacağım korkusu çok oluyor. Bunu nasıl aştınız?
Bunu nasıl aştım? Yani bence başarmanın gerçekten yarısı inanmaktır. Ben hep yapabileceğime inanıyordum. Yani yaptım, oldu.
<chuckles> Harika.
<laughs> Öyle de oldu. İnanmak bence.
Gerçekten öyle aslında. O rolü yapabileceğinize inandığınız sürece yapabilirsiniz.
Hı hı. Evet.
Çünkü inanıyorsunuz ve o olduğunuza eminsiniz artık.
Evet.
Kendiniz olmaktan çıkıyorsunuz.
Kesinlikle. Zaten bir acaba varsa acaba yapabilecek miyim? Acaba oldu mu? Olmadı. Bitti. Yani daha orada bitti. Ama evet ben yaptım. O rol geldi. Evet ben şu anda bu karaktere geçeceğim. Yaptın. Oldun o karakter zaten gerçekten.
Evet.
İnandın çünkü.
Bir de bildiğim kadarıyla oyuncularda bahseden birçok konuğumuz olmuştu.
Hı hı.
Rolden çıkma konusunda bir sorun yaşanıyor mu? Zor bir durum mu bu rolden çıkmak?
Alışıyorsun. <chuckles> Karaktere alışıyorsun. Yani normalde aslında şöyle bir benzetme yapayım. Seyirci bile bir diziye alıştığında veya filme bittiğinde üzülür. Neden? Alıştı çünkü artık evin bir parçası oldu. Hâl böyleyken oyuncu daha çok alışıyor çünkü yaşıyor onun derdini, mutluluğunu, her şeyi paylaşıyor. Bitince bir boşluğa düşüyorsun.
Çok doğru.
<chuckles>
Çok doğru. Peki Rana Hanım, sizce sizi meslektaşlarınızdan ayıran en önemli özellikleriniz nelerdir?
En önemli özelliğim bence enerjimdir. Yani <chuckles> ya ben sıkılmam veya ya da bizim işte aldığımız eğitim alırken veya yönetmenlerde tanıştığımız yönetmenlerde duyduğumuz en çok şey setlerde surat asılması, enerji düşüklüğü, bir daha çekerken çok iyi oyuncuların aslında ortamı ne kadar kötü bir hale getirdiğini çok duydum ve ben çok uzun setlerde de böyle bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum.
Doğru.
Çünkü ben tekrar tekrar da alsam hep o ben değil başkaları da o ortamın enerjisini düşürse yükseltirim.
Güzel. Aslında çok da önemli bence bir set ortamı için bu.
<chuckles> Kesinlikle. Bence de öyle.
Ama bence bu konudaki en önemli nokta da severek yapıyor olmanız. O yüzden bu kadar enerji verebiliyorsunuz.
Bence de öyle. Zoraki olmasa veya bazısı hani yeteneği vardır, sadece para için düşünüyordur bu mesleği. Evet, o noktada ona sıkıcı, sıkıcı geliyordur ama ortam belki bana sevdiğim bir ortam olarak geldiği için de enerjim düşmüyor da olabilir.
Çok doğru. Peki bu mesleğe başlamak isteyen biri için tavsiyeleriniz neler olur? Hangi özelliklere sahip olması gerekir?
Bu mesleğe başlayacaklar için tavsiyem neler olur? Öncelikle dediğim gibi kendilerine inansınlar. Rol geldiğinde, karakter geldiğinde önce karakteri anlasınlar. Hani bu karakterin sadece gelen metinde bunları yapacağım değil. Bu karakter ne yaşamış, bu karakter ne yaşıyor, psikolojik sorunları veya psikolojik olarak hangi durumda? Bence bunlara çok dikkat etsinler. Ondan sonrası zaten dediğim gibi geliyor.
<laughs> Başladıktan sonrası geliyor.
<chuckles> Kendi içinde buluyorlar, evet. <chuckles>
Peki sizce role girerken siz ne gibi şeyler yapıyorsunuz? Nasıl role hazırlanıyorsunuz?
Role nasıl hazırlanıyorum? Tamamen rolden role değişiyor aslında. Mesela ama oyuncu olmak da bunu gerektiriyor. Yani gelen rolde senin tam tersin bir insansa da senin onu en iyi şekilde ifade etmen gerekiyor. Ama ben mesela normalde mutlu bir kişilik olduğum için bu tarz sahnelerde hiç zorlanmıyorum. Ama daha böyle ağlama gerektiren bir rol varsa, bir sahne varsa onun mesela en kötü anı düşünüyorum. <chuckles> Beni üzen, işte kötü olduğum anı düşünüyorum. O şekilde hazırlanıyorum.
Anladım. Peki aslında şu anda sektörde daha çok ben para kazanayım gözüyle giriliyor maalesef.
Hı hı.
Evet, yeteneği olmayan tabii ki giremez.
Hı hı.
O şekilde bir sektör. Ama sizin gibi severek girenler bence biraz daha ön planda tutulmalı artık.
İnşallah. <chuckles>
Verdiğiniz bilgiler bizler için çok değerlidir Rana Hanım. Katılımınız için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim davetiniz için. Çok mutlu oldum. Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Son olarak izleyicilere vermek istediğiniz bir mesajınız var mıdır?
İzleyicilere vermek istediğim mesajım, herkes hayalinin peşinden gitsin bence. Herkes mutlu olduğu işi yapsın. Bu kadar.
Aslında en önemlisi de bu değil mi? Mutlu bir yaşamın sırrı aslında.
Evet. <laughs> Kesinlikle.
Sevgili seyirciler, Bir Başarı Hikayeleri programının da sonuna geldik. Bugün Rana Küllük bizlerleydi. İyi günler.